Hiç durup düşündün mü? Neden herkes meşgul ama kimse gerçekten iyi değil? Daha çok seçeneğimiz var. Daha çok özgürlüğümüz var. Daha çok imkanımız var. Ama garip bir şekilde daha az mutluyuz. Psikoloji literatürü bunu yıllardır söylüyor. Ama günlük hayatta kimse bu gerçeği açık açık konuşmuyor. Çünkü mesele basit değil ve rahatsız edici. Son 50 yılda yaşam koşulları dramatik biçimde iyileşti. Daha uzun yaşıyoruz. Daha güvenli ortamlardayız. Daha konforluyuz. Ama öznel iyi oluş, yani insanların kendilerini nasıl hissettikleri aynı oranda artmadı. Bunun psikolojide bir adı var. Hedonik adaptasyon. İnsan beyni iyi ya da kötü her duruma alışır. Yeni bir işe girersin, yeni bir telefon alırsın, yeni bir hayat kurarsın. Bir süre sonra hepsi normal olur. Mutluluğu kalıcı sanıyoruz. Ama o aslında geçici bir duygudur. Eskiden kendimizi kaç kişiyle karşılaştırıyorduk? Mahalleyle, akrabalarla, en fazla iş çevresiyle. Şimdi binlerce insanla, her gün, üstelik onların en iyi anlarıyla. Sosyal medyada gördüğün şey hayat değil, hayatın seçilmiş vitrini. Beyin bunu ayırt edemez ve şunu söyler: herkes iyi, bir tek ben gerideyim. Bu his, depresyonun en sessiz kapısıdır. İnsan sadece hazla mutlu olmaz, anlam ister. Bir şeye hizmet etmek ister. Bir yere ait olmak ister. Modern yaşam bize konfor sundu ama anlamı geri aldı. Çalışıyoruz, tüketiyoruz, yoruluyoruz. Ama çoğu insan şu soruya cevap veremiyor. Ben neye hizmet ediyorum? Bu cevap yoksa motivasyon da yoktur. Sadece yorgunluk vardır. Beyin dinlenmiyor. Bildirimler, videolar, mesajlar, haberler. Dopamin sistemi sürekli çalışıyor. Ama paradoks şu: ne kadar çok uyarılırsan o kadar az tatmin olursun. Sessizlik artık tehdit gibi geliyor. Çünkü sessizlikte kendimizle kalıyoruz. Belki de sorun şu değil: neden mutlu değiliz? Asıl soru şu olabilir: yanlış şeylerden mutluluk bekliyor olabilir miyiz? Bu videoyu buraya kadar dinlediysen muhtemelen sen de bunu hissediyorsun. Devam etmemi ister misin? Çünkü asıl mesele bundan sonra başlıyor. Belki de en zor kısmı şu: Kimse gerçekten mutsuz olduğunu söylemiyor. Herkes idare ediyorum diyor. Geçer diyor. Bende bir sorun yok diyor. Ama psikolojide çok net bir gerçek var. Bastırılan duygular kaybolmaz. Sadece daha sessiz hale gelir. Ve sessiz olan şeyler en çok içten içe yorar.